Yuvarlanıyorum. Yürü yürü yürü.
Karşıma geçin isterseniz. Şöyle kenarda ilişebilirsiniz, sırtınızı dayayabilirsiniz. Evet hanımlar, beyler. Evet. Dinlerseniz size anlatayım burayı. Biz Diyarbakır Ulu Camisi'ndeyiz. Diyarbakır Ulu Camisi İslam dünyası açısından baktığınız zaman Evliya Çelebi'nin de şöyle bir sözü vardır seyahatnamesinde. Maneviyat dolu bir camide namaz kılmak isterseniz Diyarbakır Ulu Camisi'ni mutlaka gelip orada ibadet ediniz. Namaz kıldığınızda yanınızdakinin bir evliya olduğunu da aklınızdan çıkarmayınız. Bu şekilde bir söylencesi vardır. Diyarbakır Ulu Camisi İslam dünyasında, tabi bu bir Araplarda veya diğer başka milletlerde var mı yok mu o tartışılır ama bize göre Diyarbakır Ulu Camisi 5. büyük Harem-i Şerif. Birincisi Kabe'dir. Kabe'ye Harem-i Şerif derler. Yani Kabe'nin namazı her zaman daha öndedir. Hazreti Peygamber'in bir hadisi var. Kim ki Kabe'de namaz, bir rekat namaz kılarsa 100.000 rekat sevabı kazanmış olur. İkinci mescit Hazreti Peygamber'in kendi mescidim dediği Mescid-i Nebevi. Kim ki Mescid-i Nebevi'de bir rekat namaz kılarsa 10.000 rekat namaz kılmış sevabı kazanır. Üçüncü mescit Mescid-ül Aksa. Hazreti Peygamber'in sözü vardır. Kim ki Mescid-ül Aksa'da namaz kılarsa bir rekatı 1000 rekata bedeldir. Ve Hazreti Peygamber'in yine şöyle bir sözü var.
Atlarınızı, bineklerinizi, araçlarınızı sadece 3 mescit için bağlayın, yani hazırlayın. 1. Kabe, Mescid-i Haram. 2. Mescid-i Nebevi. 3. Mescid-i Aksa. Bu 3 mescidin haricinde araçlarınızı veya işte o dönemle ilgili olarak bineklerinizi hazırlamanıza gerek yok. Ancak daha sonraki dönemlerde Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ondan sonra gelen Hülefai Raşidin, 4 halife Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali Hazretleri, onların döneminden bize kalan ya da onların bir şekilde etki ettiği veya dokunduğu şeyler Müslümanlar tarafından kutsal kabul edilip üzerinde önemli durulmuş. Diyarbakır Ulu Camisi, Beni Ümeyye Camisi vardır Şam'da. Beni Ümeyye Camisi dördüncü, Müslümanlar için dördüncü Harem-i Şerif kabul edilir. Beşincisi de Diyarbakır Ulu Camisi. Neden? Çünkü Diyarbakır burası Hazreti Ömer zamanında zapt edilmiş, fethedilmiş. İlk giren buraya komutanlardan bir tanesi de Halid bin Velid. Halid bin Velid kim? Halid bin Velid Hazreti Peygamber der ki Allah'ın kılıçlarından bir kılıç olan Halid, öyle ifade eder. Yenilgi yüzü görmüş değildir. Ne Müslüman olmadan önce ne Müslüman olduktan sonra. Hatta Hazreti Peygamberle savaş yapmış, Hazreti Peygamber'e karşı savaşmış Uhud Savaşı'nda, orada dahi yenilmemiştir. Ve İslam ordusunu zor duruma sokan bir insandı o dönem, bir sahabi diyelim. Sonra Müslüman oluyor Amr bin As'la beraber ve bu Müslümanlıklarının neticesinde kendisi her yerde cihat dediğimiz kavram vardır İslamiyet'te. Allah'ın adını dünyanın bulunan her yerine, bütün insanlara ulaştırma. Bunun adı cihattır. Bunu siz malınızla yaparsınız, canınızla yaparsınız, savaşarak yaparsınız, anlatarak yaparsınız. Halid bin Velid vücudunda 100'den fazla yarayla savaş meydanında ölmek isterken yatağında ölmüş bir sahabidir. Hatta son anını anlatırlar. Son anında yatağından doğrulur, kılıcının üstüne. Allah'ım der, ben birçok savaşa girdim. Hiç de yenilgi yüzü görmemiştir. Ama ben bir savaş meydanında şehit olabilecekken olamadım. Şu an yatağımda yaşlı bir insan gibi, ki çok yaşlı olmamasına rağmen yaşlı, aciz, gücü elden ayaktan düşmüş bir yatalak gibi yatağımda böyle ölüyorum der ve bunu kendi içinde de sürekli olarak hani neden şehit olamadım, bu şehadet niye bana bir türlü nasip olmadı deyip bunun derdiyle dertlenen bir insan. Bu tabi Bir bakış açısı. Bunu kabul eden olur, etmeyen olur ama İslam dünyasında, İslam fikrinde Allah rızası için yaşayıp Allah rızası için hayatını vermek şehitlik olarak kabul edilir. İşte Halid bin Velid buraya giriyor, Diyarbakır'ı fethediyor. Fetheden komutanlardan bir tanesi ve bu cami kiliseyken kiliseden camiye çevriliyor. Ancak şöyle bir yanılgı içine düşmeyelim. Kiliseyken bu hal değildi. Kiliseyken biraz daha mütevazı, biraz daha böyle küçük diyelim. Mütevazı demeyeyim de küçük bir yer. Sonra daha sonraki süreçte büyütülüyor ve gördüğünüz bu yapı hale geliyor. Bu gördüğünüz her tarafta her dönemden gelen insanlar, ister bu Selçuklular olsun, ister Mervaniler olsun, ister İnanoğulları olsun, ister Osmanlı olsun, mutlaka burada veya Akkoyunlar olsun, mutlaka burada bir etki veya kendilerince buraya bir eser bırakmış oluyorlar. Diyarbakır Ulu Camisi'nin böyle bir özelliği var. Benzerlik açısından baktığınızda Şam'daki Beni Ümeyye Camisi'ne neredeyse tıpatıp aynı. Benzerlik açısından. Minaresinden tutun da öndeki bu gördüğünüz cephesine kadar. Oradaki girişine kadar. İçerisinde İslam dünyası açısından, daha doğrusu Müslümanlar açısından 4 tane mezhep var. Aslında 5 mezhep vardır da bir tanesi artık yok olmuş gitmiş. Neredeyse çok az insan var. Nedir onlar? Bunlar ameli mezhepler. Hanifi, Maliki, Hanbeli ve Şafii. Bir de Zahiri vardır. Bilmezsiniz. Zahirilikte çok az kaldı. Yani yok neredeyse. Şimdi bu dört mezhebi burada insanlar, dört mezhebe bağlı olan insanlar burada namaz kılabilecek şekilde donatılmış bir yerdir burası. Yani ama şunu da bilmek gerekir. İslam fıkhına göre bir yerde tek bir cemaat olur. Diyelim ki içeriye camiye girdiniz. Camiye girdiğinizde bir imam namaz kıldırıyorsa siz ayrıyeten bir imam olamazsınız. Veya bir başka cemaat olamazsınız. Olursanız namazınız geçersizdir. Oradaki kişiye uymak zorundasınız. Uyduğunuz kişinin mezhebi neyse sizin de namazınız ona göre kılınır. Yani Şafiiyseniz Şafii'ye göre, Hanifiyseniz Hanifi'ye göre. Farkları nedir? Aslında çok büyük fark yok aralarında. Benzer çok, yani %100'e aynı ama ufak tefek. Mesela örnek söylüyorum. Şafiler her Allahu Ekber dediklerinde ellerini kaldırırlar ve bunu peygamberin yaptığını da söylerler. Bir başka fark, Şafiler